Bir sorunuz abla, nasıl çarşı pazar geçinebiliyor muyuz?
Ya çok güzel geçiniyoruz. Niye?
Sıkıntı yok diyorsun.
Hiç sıkıntı yok. Telefonunuz var mı?
Var abla.
Ha, bakabilir miyim? Ha, göster.
Göstereyim abla. Ama üç bin lira abla.
Ekonomini size ben üç kelimeyle anlatayım. Şurada sema hastaları için e, bir şey kurmuşlar, stand. Ben size salçayı, yağı veya işte pirinci, bulgurun kilosunu demiyorum. Eğer orada dileniliyorsa bu ülke büyük bir ülke değil. Eğer orada o insanlar Türkiye'de yüz küsür sema hastası tedavi edemiyorsa bu ülke büyük bir ülke değil. Bu ülke lider bir ülke değil. Ekonomiyi kimseye anlatmaya gerek yok. Ha şurada çıkarlar. Telefonunuza bakabilir miyim diyebilirler. İşte giydiğiniz kıyafetle ölçebilirler. Zeka seviyelerini gösteriyor onu. Demiyorlar ki daha lüks telefonumuz niye yok? Daha lüks arabamız niye yok? Adam trafikteki arabalarla övünüyor. Git kendisinin e, ekmek kuyruğunda, halk ekmeği kuyruğunda bekliyor. Başkasının arabasıyla övünürsek, başkasının dolarıyla övünürsek biz büyük ülke değiliz. Biz mahkumuz. Biz dışarıya mahkum bir ülkeyiz. Ekonomimizde de, dış politikamızda da, iç politikamızda da iflas etmiş bir ülkeyiz. Başka diyecek bir şey yok.